İrfan Can'a ceza gelecek mi?
Bilmiyorum.
Bunları konuşacağız mı? Bunları söyleyeceğiz mi?
Bilmiyorum.
Eğribayat ama.
Bilmiyorum.
Evet. Bunları söyleyeceğiz mi?
Gelecek mi gelmeyecek mi bilmiyoruz.
Bir şey söyleyeceğim. İrfan Can Efendi, yedi yüz senedir Fenerbahçe'desin. otuz iki bin tane kameranın olduğunu farkındasın. Ana avrat sövüyorsun. He? Hadi bakacağım, göreceğim ben o federasyonu.
Ama bunlar hep oluyor ya.
Ben olmayacak kardeşim.
Olmasın, ben de olmasın derim.
Olmayacak abicim, olmayacak. Sen futbolcusan ağzına sahip çıkacaksın kardeşim.
E, tabii canım.
Bir de eski takımın, sen o takımda ekmek yemişsin. Yapılan bir küfürlü tezahürata senin karşılık vermen nasıl bir saçmalık ya? Sen nasıl milli takım forması giyeceksin lan? Nasıl milli takım forması giyeceksin? Göztepe'li bir tane milli takım oyuncusu Göztepe'ye, Göztepe'den bir tane oyuncu milli takıma geldiği zaman sen nasıl bakacaksın lan Göztepe'li oyuncunun suratına? Futbol her şeyden önce saygıdır, sevgidir, arkadaşlıktır. Takım olmak lazımdır, takım. Takım nasıl olunur? Takım arkadaşlıkla olur. Takım nasıl olur? Takım iyilikle olur. Takım nasıl olunur? Birbirine yardımla olur. Sen eski oynadığın takıma sövüyorsun. Ya